Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir lezzetle geldim. Çıtır tavuk bagetle geldim. Dilerseniz şimdi tarifimize başlayalım. Tarifim için 7-8 adet tavuk bageti bir tencereye veya bir tavaya alıyorum. Üzerine hafif biraz yağ serpiyorum. Biraz mühürleyeceğim öncelikle arkadaşlar. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz şekilde şu an hafiften bir pişme geldi. Çeviriyorum onları tek tek. Şimdi çevirdikten sonra az miktar su döküyorum. Yani toplamda 1,5 su bardağı su döküyorum. Ve tekrar pişmeye alıyorum. Gördüğünüz şekilde bagetlerim pişiyor. Evet, bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Tekrar pişmeye bırakıyorum. Ayrı bir tencereme de 4 adet patatesimi soyup küp küp doğradım. 2 su bardak, 3 su bardağı kadar, 2-3 su bardağı kadar da suyumu ilave ediyorum. Pişmeye alıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Şimdi ocağa aldım, pişmeye bırakıyorum. Ve şimdi tekrar bagetlerimi çeviriyorum. Gördüğünüz şekilde bagetler pişti. Onları da ayrı bir kaba bir çatal yardımıyla kemiğinden ayırıyorum hepsini. Arkadaşlar, bu kemiklerini atmayacağım. Bu kemiklerini iyice sıyırdıktan sonra onları tekrar bir işlem yapılacak. Şimdi diğer bagetlerimi aynı şekilde bir kaba aldım. Şimdi bıçak yardımıyla ufak ufak kare şeklinde doğrayacağım. Evet, tekrar aynı şekilde ufak ufak kare kare doğruyorum pişen bagetlerimi. Evet, şimdi ayrı bir kaba aldım o doğradıklarımı. Evet. Şimdi haşlanan patateslerimi iyice bir çatal yardımıyla veya patates eziciniz varsa onunla da ezebilirsiniz. Büyük bir kaba alıyorum. Ezdikten sonra doğradığım bagetlerimi de ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum iyice. Bir su bardağı kadar da mısırımı ilave ediyorum. Bu haşlanmış hazır mısırlar oluyor. 2 su bardağı da kaşar ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. İyice harmanlayacağım onları.
Evet, iyice harmanladım. Şimdi 3 yemek kaşığı mısır unumu ilave ediyorum. 2 çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Tabi bunun oranını siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben biraz fazla koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da karabiber koydum. İyice karıştırıyorum. Evet, şimdi hazır gördüğünüz şekilde daha önce atmadığım kemikleri temizledim, sıyırdıktan sonra şimdi hazırladığım bu patates harcım, bu harca bu şekil veriyorum arkadaşlar. Bir avucuma alıp önce yuvarlıyorum. Sonra etinden ayırdığım kemiklerimi de bu şekilde orta kısmına batırıp tekrar elle şekil veriyorum. Evet, şimdi elimle güzel bir şekil veriyorum. Gerçekten görsel olarak da lezzet olarak da mükemmel bir tarif. Bunu mutlaka deneyin derim. Deneyip yapanlar da yorumlara yazarsa beni çok mutlu eder. Evet, gördüğünüz gibi kalan harcımı da yuvarlayıp bu şekilde de kızartabilirsiniz. Ayrı kaplara da yumurta çırptım, un koydum ve galeta unu koydum. Öncelikle hazırladığım bagetlerimi önce una buluyorum. Ve sonra yumurtaya harcıma koyup iyice yumurtaya buluyorum. Her yeri yumurta olacak şekilde. Evet. Ve en sonunda galeta ununa buluyorum. Bunu bu şekilde hazırlayacağım. Tekrar aynı uygulamayı yapıyorum. Bagetlerime önce un, sonra yumurta. Tekrar galeta unumu da serpiyorum iyice. Her yerine gelecek şekilde. Şimdi derin bir tavaya bir miktar yağımı aldım. Şimdi hazırladım bagetlerimi atıyorum. Kızaran bagetlerimi çeviriyorum. Gördüğünüz şekilde harika görünüyor.
Şimdi tavada tek tek alıyorum. Diğer hazırladığım bagetleri atıyorum. Aynı şekilde onları da tekrar çeviriyorum. Aynen. Onlar da güzel bir şekilde kızardı şimdi. Her yeri kızaracak şekilde çeviriyorum. Tekrar tekrar aynı uygulamayı yapıyorum. Gördüğünüz şekilde harika görünüyor. Arkadaşlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerimden haberdar olmak isterseniz aşağıda zil butonu var. Basmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.